Miray bak. Arkadaşlar merhaba. Neredeyiz? Oyun parkındayız. Miray bedavaya oyun parkını ele geçirdi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi motosiklet kullanıyor. Bakın. Yalnız arkadaşlar bedava. Bugün her şey bedava. Arkadaşlar bayağı bir Miray gidiyor yani. Bildiğiniz gidiyor. Bayağı gidiyor. Dördüncüymüşsün Miray. Çabuk üçüncüymüşsün. İkinci mi? İkinci olduk arkadaşlar. Evet yine de çok iyi. Evet. Ne yapıyorsun Miraycığım?
Başka bir yerde.
Arkadaşlar Miray kolunu göster. Bakın çok güzel. Evet yüzünü de göster. Arkadaşlar. Alparslan da burada arkadaşlar. Arkadaşlar bedava neden bugün açılışımız var çünkü. AVM'nin açılışı olduğu için bugün her şey ücretsiz.
Set, go!
Hadi Miray bas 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 bas. Daha hızlı bas Miray. <laughs> Hocanı geç Miray. Arkadaşlar bir tane bile atamadık. Devam et.
Nice shot.
Bak bak.
Great shot. 3 points.
Miray nasılsın? Veya eğlendin mi? Oh Hello Kitty. Bakar mısın?
Güzelmiş. Hello Kitty.
Evet kazandık Miray. Dilhan Hoca'nı yendik az önce. Çok yakıştı yalnız Miraycığım.
Abi atı var biliyor musun? Bu da Barbie'nin.
Evet Barbie'nin atı.
Ben buna bir taktik biliyorum.
Fincan. <laughs> Dilhan binelim üçlü fincana. <laughs>
Hello Kitty yine. Hep Hello Kitty.
Bak bakayım bana. Hadi gel başka yere gidelim. Bu motosiklet çalışıyor mu? Bunlar da daha işleme girmemiş.
Abi.
Player one with a big score.
Arkadaşlar aradaki farka bakın.
You're the best.
135'e 66. Basketbolcu olmam lazımmış. <laughs>
Ben yapacağım ben.
Özgün bir Dilhan Coşaner.
Excellent. You hit
<laughs> Arkadaşlar Miray hırs yaptık. Bas bas Miray yetişti. Bas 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 bas. Bas Miray. Hadi yeneceksin Miray, bas, 27 oldu. Bas. Bas, devam et, devam et. Bas bas bas.
Ya ben yapacağım.
Bas bas bas. Geçti geçti, çabuk çabuk Miray.
three-pointer. Double points time. 6 point.
Miray bas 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 bas. Bas hızlı bas.
6 point play.
Çok az farklı Miray.
Point play.
72'ye 81. Çok iyisin Miray.
Exciting game.
Çok iyisin. Aferin. <laughs>
Win over player two.
Miray, Ayza.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne aldık?
Arkadaşlar çok istiyordu Miray. Ve sonunda aldık.
Evet, baş harfi falan şey bilezik seti ben kendim yapacağım bilezikleri. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bana kalsa tabii ki yine almazdım.
Eve gittiğim gibi bir tane yapacağım.
Çünkü o boncukların dağılacağından korkuyorum. Ve inanın gerçekten şu, bakın fiyatına 410 TL sadece boncuk.
Ay ama kolyede.
Yani kolyede kolye yapacağım <laughs> işte bir şeyler yine ben toplayacağım.
Zaten aynı.
Batıyor. Yukarıdan yağan balonlar şöyle gelip.
Ya da şurada bir köfte arabası, yemek arabası bir şey olsun.
Ben ekmek